Herkese selam gençler, bugün Oyun Delisi kanalında sizlerle birlikte kullandığım ekran kaydedici uygulamaları göstereceğim. Ee, gençler ben e, alt sekmede gördüğünüz gibi Bandicam'ı kullanıyorum. Bir dakika. Ee, gördüğünüz gibi altta Bandicam arkadaşlar. Gençler, ben şimdi onu nasıl şey yaptım. Şimdi ilk önce Windows yedi ekran kaydı indir. Benim bilgisayarım Windows yedi gençler. Siz Windows Windows yazmanıza gerek yok. Ekran kaydedici indir. Windows ekran kaydedici indir diyebilirsiniz. Veya Bandicam indir diyebilirsiniz şöyle. Bandicam ekran kaydedici. Bandicam ekran kaydedici yazabilirsiniz gençler. Ee, buraya en üstte çıkan gençler sanırsam, hemen bakacağım. Ben bu diyebiliyorum. Bandicam nokta com nokta tr. Ha. Evet, buradan şey, ücretsiz indirim diyorsunuz gençler Windows için. Burada oyun kaydı şey alınabiliyor. Gördüğünüz gibi altta şöyle bir şey çıkıyor. Hmm. Gençler, şimdi ben ne yapacağım? Bugün gençler işte onu gösterdim. Orada indirebiliyorsunuz. Ondan sonra Movie Strong var gençler. Gördüğünüz gibi şurada. Ee, ondan sonra bir ha Operator gençler. Bunların isimlerini yazarak indirebiliyorsunuz. Öyle indirebilirsiniz. Bu da size bir oyun indirmek için şey yapacağım gençler. Bir uygulama tavsiye edeceğim. Ee, gençler e, oyun indirmek için GameLoop diye bir uygulama var. GameLoop bilenleriniz bilir. Ee, hemen klasörüme geçiş yapıyorum. İnşallah görüntüm iyidir. Çünkü görüntüye bakmadan gidiyorum. Böyle. GameLoop şurada altta görüyorsunuz. İnternete GameLoop şey arama motoruna GameLoop yazınca çıkar gençler. Hmm. Game var mı? Heh, görüyorsunuz gençler.
Ve en üstte çıktı gençler. Ee, Gameloop. Oradan şey yapabilirsiniz, indirebilirsiniz. Ee, size hemen Gameloop'a geçiş yapayım. Ee, Gameloop. Hiç kullanmamız yeterli. Hmm. Çıktıktan sonra şöyle açmak istiyor musunuz diye böyle bir şey böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. İzin vermek istiyor musunuz falan diye her açtığınızda bu çıkıyor gençler. Hayır'a basmayacaksınız, evet'e basacaksınız arkadaşlar. Hmm. Buna hayır, buna çarpı basabiliriz çünkü demin iki tane açtım yanlışlıkla. Yani böyle bir şey çıkıyor mesela gençler. Burada oyun merkezi. Burada arama motoruna yazabiliyorsunuz yükleyeceğiniz oyunu. Yani şurada benim oyunlarım var. Mesela indirdiğim Gameloop'tan indirdiğim oyun var. Birçok oyunu Gameloop'tan indirdim. Yani birçok değil, iki oyunu. Mesela P U B G Mobile ve Brawl Stars Gameloop'tan indirdim. Bir de Call of Duty'yi de Gameloop'tan indirdim ama şey yaptım. Yani ba-, basıyorsun, bastım öyle. Mesela buna geldim, seçeneklerden kaldır dedim. Sildim ama şey ana ekranı kaydettiğim için şey yapıyorsunuz. Mesela buradan oturum açabiliyorsunuz. Ben hemen kendi oturumumu açayım mesela. Ben video için bekledim. Çıktım oturumumdan. Video için şey yaptım. Yeniden yaptım. Aha, ekranın yüklenmesini bekliyorsunuz. Heh, tamam. Ee, Gmail hesabınızla da ilerleyebilirsiniz. Facebook hesabınızla. Ben Facebook hesabımla ilerliyorum. Önümüzdeki ekran açılsın. Uygulama ayarlarımı böyle geliştirmiyorum. Ne olduğu için erişemiyoruz. Neden? Ben demin yapmıştım. Hata verdi gençler. Bir daha deneyeceğiz. Yenileniyor. Yeniliyoruz ama. Tamam. Neyse buradan siz geçebilirsiniz. Şu anda fail olduk. <laughs> Login fail yazıyor. Neyse buradan e, sonra ben de canlı için Nimo T V, Nano, Lim, <laughs> Nano Live falan. E, buradan başkalarının canlı yayına girebiliyorsunuz. Canlı yayın izleyebiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi canlı yayına giriyorum tekrar. Nano Live'deki canlı yayınlarını atıyorum. Mesela bir tane şurada var P U B G, bakalım buna. Canlı yayına gir diyorsunuz.
Sensiz bir güne uyanamaz oldum, bittim özüme
Gördüğünüz gibi sesini biraz açalım.
Oy.
Sesini açalım.
Karalarımı arım of karaları bağlamadan hadi bana gel durma.
Mesela ne canlı yayında bu? Bilmiyorum ki. Buradan çıkalım. Sonra park bile. Yakına gelmek gelmiyor.
Bağlamadan.
Ama bize buradan konusu ha park. Bakalım.
Ben görmedim, adamladım.
Sen demedin mi sıktılar
Ben
Bir- Bize
Yusuf?
bana sıkıyorlar bana bana.
sıkıyorlar demedin mi?
Aynen dedim ama adamların burada filandır abi burada.
Burası.
Enemies ahead!
Ya da buraya kaçmış olabilir
He adam tamam.
Evet.
arkaya.
Ben var ya
Enemies ahead!
Buraya.
bir gram Yusuf'a inanmadım şu an.
Basak mı?
<laughs>
Adam nereden sıkıldığını bilmiyorum.
Dört bıraktım buraya.
Salih lootlanmış mı lan ora?
Bu temiz.
Belki adamlar C'ye gitmiş olabilir abi.
Heh, adamlar lootlamış, işaret şeyini de burada bıraktılar zaten.
Ya sallama Ziya.
<laughs>
Ya sallıyor bu Ziya ya.
Öyle gibi gayet güzel.
Bot sıkmış. Gerçek adam hepimizi götürüyor.
Abi alandayız, direkt sallıyor.
Ya salla salla ya.
Bot sıkmadı be abi. Yanından geçti mermi yanından.
Ya böyle bir şey.
Bak bayıldığın zaman göreceksin abi buradayken.
Oğlum kimse hiçbir bok almamış ki burada.
Oo.
Aa buraya girmişler.
Abi ya C'leri Aa, işaret şey attılar.
Oğlum bizim adam attı ya.
Biz at.
Aynen.
Hmm.
Ya Oli yürü gidelim Salih'in yanına ya. Bu da bizi koparıyor.
beş elli altı var mı Fatma?
Verebilirim.
Ee, şu anda
Beş tane kilim var abi.
No.
şu anda
Yarısı bot.
üç tane falan.
videoyu durduruyorum gençler.
Bende hiç kit yok. Bana ver.
Lan beş tane kit var, nasıl yarısı bot? Zaten iki kişiydi. Birini Salih vurdu, birini sen vurdun.
Şu an videoyu durduruyorum.
Dördü bot işte.
Yo, hayır ikisini de ben vurdum.
Ee, çünkü telefonumu vereceğim bir dakika.
Hayır ikisini de ben vurdum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, şu anda ben benim videomu bitirmem gerekiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yusuf.
Ver.